Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Evade oynuyoruz. Roblox Evade'e girdik bugün. Tek başıma video çekiyorum. Arkadaşlar, bugün Evade oynayacağız işte. Nasılsınız? Keyfiniz yerindedir inşallah. Abone olup like atmayı unutmayınız. Oyuna başlayalım. Arkadaşlar, eskiden de oynadım ben ama şu an direkt ana ekranı aldım. Arkadaşlar, tabletim kasıyor. Durun şimdi. Benim tablet çok kastı. Dıt. Öldük. Lütfen kurtarın. Arkadaşlar, tablet kasıyor. Hem kayıtlı olduğum için tablet çok kasıyor. Keşke kayıtlı olmasam. Güzel olurdu. Kayıtlı olmasam direktmen güzelce oynayabilirdim. Herkes öldü mü be? Ya abicim, beni alsaydın keşke ya. Lütfen beni kurtarın. Lütfen. Lütfen lütfen. Arkadaşlar, kurtaran yok. Sesim nasıl geliyor? Ben şu an kulaklığı çıkarttım. Acaba nasıl geliyor sesim? İlk başlarda kötü gelmemiştir inşallah ya. O sıkıntı. Ah. Kız sen de mi öldün ya? Bayıldım. İkimiz de şeyiz. Ah, öldüm. Arkadaşlar, benim hesapta birkaç şeyim olması gerekiyordu. Eşya envanteri. Ana. Arkadaşlar, galiba benim eski şeyde vardı. Abo, benim eski hesapta vardı bütün her şey. Şu an hiçbir şey yok. Neyse, olalım. Kullanılabilirler. Paramı biriktirip bunlardan alacağım. Çıkalım şu an. Ben eşya envanteri yardımcılardan tak. Tamam. Şu an adamı izleyelim. Arkadaşlar, oynamayı unutmuşum ya. Eskiden oynardım da şu an unuttum.
Adam ölmedi hala. Tek bu mu kaldı? Yok, bunlar burada dans ediyor hepsi. Tamam. Hemen oyna dedik. Girin bu arada. Direkt pop pop. Lan ben buraya niye... Arkadaşlar ben şu an çok kötü oynuyorum. Heh. Heh. Çıkamadım be. Çok gıcık. Hayır. Arkadaşlar buradan köprüye atlayacağım. Bas bas bas. Arkadaşlar korkuyorum düşeceğim diye. Chat'e bakayım. Düşeceğim diye korkuyorum. Ah aşağıdalar. Ana geliyor. El fenerim var. Abo! Düştüm düştüm. Düştüm. Ya! Bir türlü çıkamadım. Abicim yardım edin. Yardım. Gitmeye çalışıyorum da. Beni buradan kurtarın. İmdat. Abi yardım. Öf. Kurtarın beni. Arkadaşlar kurtarmıyorlar.
Oynamak çok şey oluyor. Bu neymiş? İzleyeyim. Kaçsana, kaç kaç. Abicim ya. Bu nereye girmiş? Çalının arasına girmiş. Aferin sana. Adamı arıyorlar şu an. Aa. Kalktı. Bu da öldü ya. Ya. Ya bitti zaten. Harita değiştirecek kaç harita. Harita, harita. Abicim yine harita değişmeli. Hı. Allah. Arkadaşlar basmam gerekiyor şu an. Bas. Bas bas. Arkadaşlar. Hayır. Hayır. Bas. Takılıyoruz. Böyle dur. Tamamdır. Of. Of. Tıkı tıkı tıkı. Tıkı tıkı. Hadi gelemiyor ki. Gelemiyor ki. Kaldı orada. Ağlı. Kaldı orada. <laughs> Arkadaşlar ikisi de orada öldürdü. <laughs> Biz burada kaldık. İnmeyeceğim buradan. Ha? Arkadaşlar ben niye buraya ışınlandım? Arkadaşlar bas. Bas bas bas.
Hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç. Ah, takıldım. Gelme. Abi. Abi gelme. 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 Geldi mi? Gelmedi. Oh, kaçtım. Korktum ben var ya. Risk alıyorum. Ve atladım. Arıyorum değil. Hayır ya. Beni kurtar. Beni kurtarın. Beni kurtarın. Hayır, beni kurtarın. Arkadaşlar söyledim. Evet söyledim. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Böyle beklerken hayatınız nasıl sorayım dedim. İnşallah keyfiniz yerindedir. İyidir keyfiniz. Arkadaşlar bir videomuz 21 görüntülenme almış. İlk Brawl Stars videomuz. Galiba Brawl Stars videoları seviliyor. Yorumlara yazın. Seviliyor mu sevilmiyor mu? Ne oldum? Arkadaşlar ben oyun değiştirip geliyorum. Arkadaşlar tesisten kaçış girdim. Görüyorsunuz. Hop hop. Kristal oyuna gireyim. Şimdi ne yapacağım? Böyle kenarlardan gideyim. Hop. <laughs> Öyle. Hop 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 hop. Allah. Ha, başlıyor. Survivor oldum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Direkt bilgisayar bulmam gerekiyor. Bilgisayar buldum. Direkt durun şu kapıyı kapatayım.
Oyuncu oyundan çıktı. Çok kötü oldu. Niye çıktı oyundan şimdi ya? Ben parkur yapmaya geldim. Arkadaşlar bugün Galatasaray Fenerbahçe derbisi var. Ama düşünmeyin ben Galatasaraylıyım diye. Ben Beşiktaşlıyım. Galatasaraylı ya da Fenerbahçeli olan arkadaşlara söyledim şu an. Arkadaşım ya. Beyza yok. Benim kardeşimle babam Galatasaraylı mesela. Annem takım tutmuyor. Öf, öyle işte. Arkadaşlar bekleyin, bir sorun oluştu da. Arkadaşlar Survivor oldum yine. Az önce bir sorun oluştu. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Yani kusura bakmayın. Dolap kapandı. Hayır. Kaç. Arkadaşım ya. Arkadaşlar ses geliyor biliyorum ama yapacak bir şeyim yok. Kardeşim konuşuyor şu an. Çok ses geliyor. Çok ses geliyor. Sesini biraz açayım diyeceğim de. Oyun sesi olmasın. Biraz bağırdım az önce. Sinirlendim. Ya niye basmadın ya? Basmıyorum. Hadi çabuk. Yapmam gerekiyor. Hop yaptım. Yaptım. Bir daha yaparım inşallah gelirse. Arkadaşlar kız sesleri gelebilir. Annemle kardeşim evde şu an. Tek başıma video çekiyorum kendi evimde. Diğeri de yakalandı ya. Bekleyin ben şu bilgisayarı bitireyim bir. Yaptım. Bitti. Diğer bilgisayara geçiyorum ben.
Şu bilgisayarı hackleyeyim de geleceğim o adam. Yaptım. Hepsini bitirsem çok iyiyim. Adamı kurtardılar. Arkadaşlar biraz hastayım. Özle ikide bir burnumu çekip duruyorum. Bir de sesim kötü gelebilir. Arkadaşlar bu tur bitsin, kapatacağım videoyu. Yapmayı unuttum. Yapmayı unuttum. Boş verin, ben hack'e devam edeceğim. Lütfen gelmesin. Yakalandı yine aynı küçük ya. Boş verin. Şu anda bunu yapmakla diyeyim. Hop yaptım. Bitiyor mu? Bitti. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar şu an oyunun bir sesini açmam gerekiyor. Heh. Oradaydı. Orada. Geliyor. Kaç. Kaçtım. İçim gitti bir an. Arkadaşlar yine sesler geliyor olabilir. Çok ses geliyor. Arkadaşım ya. Orada. Benim diğer taraftan dolanmam gerekiyor. İnşallah orada değildir. Kaç kaç kaç. Kaç. Hayır.
Açıyorum. Kaçtım. He, kaçtım. Kaçtım. Ağlarsın. Arkadaşlar bekleyin. Şuradaki parkuru yapayım. Gideceğim. Bitireceğim videoyu. Hop direkt buradan atla. Hop bir daha buradan atladık. Hop. İnsan sesleri gelebilir yine arkadan. Hayır ya. Çok az bir şey kalmıştı ya. Yapacağım, ben inat ettim. Bu videoyu yapmadan git bitir, bu parkuru yapmadan videoyu bitirmeyeceğim. Heh. Ve atladım. Buraya çıkmak için mi bu kadar uğraştım ben ya? Neyse hop hop. Aa! Olmadı ya, neyse. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz, bay bay ve abone olup like atmayı unutmayın.